Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün RedBall'ı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Mağaralar bölümüne geldik. Bugün mağaraları oynayacağız ve Red Ball dört videolarını sonlandıracağız arkadaşlar. Bütün RedBall bölümlerini oynamış olduk. Her, her bölüm için farklı bir video çektik. RedBall serileri devam edecek. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza destek olmuş olursunuz ve sizinle birlikte daha fazla video çekmiş oluruz arkadaşlar. Red Ball dört mağaralar başlıyor.
Başla.
altmış birinci bölümden başlıyoruz.
Bak sen yetbol kayboluyor.
Oo, öpücük atacaklardı ama yere düştü. Hemen arkasına inecek mi o da?
Evet.
Atla sen de atla. Kızıyor. Evet arkadaşlar, yerin altına girdik. RedBall dörtte beşinci bölüm mağaralar başlıyor.
Bak.
Evet, zıpladım. Çok güzel.
Bak burada patlayan şey var.
Arkadaşlar RedBall serisinde en güzel bölümler Red Ball dörtte. Ama Red Ball üç de güzel sanırım. Red Ball üçe de devam edeceğiz. Red Ball üç için de bir seri oluşturacağız ve Red Ball üç videolarını da tamamlayacağız. Bütün bölümlerini geçeceğiz. Hepsini oynayacağız arkadaşlar. Mağaralar bölümünde arkadaşlar böyle kapalı kapılar oluyor. Anahtar alarak kapıları açmamız gerekiyor.
Patlayan yerler bittikten sonra
Sana vereceğim.
bana ver.
Oh, değmeden kurtulabildim oradan.
İki tane var.
İki yıldızımız var burada. O iki yıldızı da alalım. Yıldızlarımızı almadan devam etmeyelim arkadaşlar. Hayır.
Oy.
Hayır be, çok erken gittim.
Dönmez bana ver. Bitti.
Tamam, patlayan yerler bitince sana veriyorum. Çok güzel. Bekle, bekle.
Bana değil.
Ortaya geçince zıplayacaksın. Ortaya geç, ortaya geç. Çok güzel diyecektim ama olmadı. Çok güzel. Bekle. Zıpla. Çok güzel oğlum. Devam ediyor. Evet, bir yıldızımızı aldık. Nerenin kapısını açmış olduk? Ha, burada kapı varmış. Buranın kapısını açtık arkadaşlar.
Sen göremedin mi?
Ben göremedim onu. Aha, burada da patlayanlar var. Oradan gözükemiyorsun onlara.
Hepsini birlikte patlatacak o. Hop! Çok güzel. Kaç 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 kaç. Evet, şimdi yolumuz açılmış oldu. Tekrar devam ediyoruz. Buradan oraya güzel zıplayamadın. Evet. Dikkat dikkat dikkat.
Dışarıdan.
Çok güzel. Bir kere daha. Çok güzel. Evet. Oraya da geçmeye başladık. Mavi anahtar alarak tekrar kapıyı açtık arkadaşlar. Evet. Burada bölüm aktif etmiş olduk. Hayır, yanlış yerde zıpladın. Nasıl alacağız biz onu peki?
Bilmiyorum ki.
Ha, buradan böyle anladım. Bak bekle. Tamam, şimdi buldum. Bekle. Buradan arkadaşlar yıldız, zıpladığımız zaman yıldızlara, yukarıdaki dikenlere çarpıyoruz. O yüzden buradan giderken bu şekilde almamız gerekiyor. Gördün mü? Evet, buradan giderken aldığımızda dikenlere değmemiş olduk.
Tamam bana bak.
Bekle bekle bekle. Evet, tamamdır. Sarı anahtar alıyoruz. Bir kapımızın kilidini daha açmış olduk. Dikenlere dikkat, dikenlere dikkat. Çok güzel. Evet. Bir bölüm daha aşağıya indik. altmış dördüncü bölüme geldik arkadaşlar. Git git, arabayı götür.
Dedim.
Ha, şimdi çık arabanın üzerine. Şu duvarın üzerine zıpla oradan.
Tamam. Olsun.
Duvarın üzerine zıpla. Oraya değil bak. Hemen mavi mavi kapı var ya, oraya zıpla.
Hı?
Ha, şimdi oradan zıpla. Gördün mü? Şimdi hızlanıyoruz. Dikene değmeden. Evet, mavi anahtarı da aldık. Kapımızı açmış olduk. Devriliyor araba. Hadi oğlum. Geçmiş olduk. Bak buraya dikkat et. Hayır, kaç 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 kaç. Oo, değmedi. Onlar çok korkutucu oluyor. En kötü zamanlarda çıkıyor. En kötü zamanlarda patlıyor. Kaçmak biraz zor oluyor onlardan. Yıldızı unut. Evet.
Sayamıyor.
Yeşil anahtarımıza kapımızı da açtık. İn aşağıya.
Tamam.
Evet. Burada dikkat et. Çok güzel. Kaç kaç kaç. Bekle. Çok güzel. Devam et. Evet. Sarı anahtarımızı da aldık. Kapımızı açmış olduk. Devam et. Çok güzel oğlum. Çok güzel indin.
Oraya da ya.
Mavi anahtar gerekiyor bize. Burada nasıl yapacağız? Ha, on... Ha, böyleymiş. Güzel. Hayır, hızın yetmeyecek. Tekrar geri gelip çıkman lazım. Çıkabilecek misin? Ha, çıkartabiliyormuş. Ben bilmiyordum. Hayır. Hızlı gelmen lazım. Biraz hızlı gel oraya.
Oraya da sayar. Oraya da sayar. Evet Aşağı git. Aşağı git.
Madem o kadar biliyordun niye oynamadın? Gördün mü? Nasıl geçiliyormuş?
Gördüm mü?
Bak şimdi buradan böyle. Sen gel bakayım buraya. Ezileceksin.
Hadi.
Dur bekle. Burayı geçeyim.
Hadi bay bay bay.
Mavi kapıyı açmış olduk. En zor bölümleri bana, bana oynattırıyor Rüzgar. Ondan sonra kendisi alıyor telefonu. Bak burada da fırlayan taşlar var. Hayır, yanlış yaptın. Orada yukarı. Onun üzerine atlaman lazım. Çok geriden başlattırdı. Bekle, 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 bekle. Tamam, yukarıda bekle. Çok güzel. İnme, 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 inme. Bekle. Heh. Aşağı in. Hızlıca koş. Çok güzel. Evet. Burada üstüne atla. Koş, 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 koş. Hiç durma. Hiç durma. Evet, çok güzel. Sarı anahtar. Şifreli her yer. Mavi, yeşil anahtar almamız gerekiyor. Sarı anahtar almamız gerekiyor. Kapıları açmamız için hepsini sırayla yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sırayla. Koş, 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 koş. Arkanı çekiliyor. Hayır. Yetişebilecek mi? Hadi, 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 hadi. Zıpla, zıpla, zıpla. Ucuz kurtulduk. Zıpla. Hadi. Evet, çok güzel. Ama hemen üstüne zıpla. Hemen üstüne zıpla. Evet, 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 çok güzel. Ondan önce gitmemiz gerekiyormuş. Ondan önce giderek kazanabildik. Ya burada mavi anahtarımız var. Yıldızlarda da boş geçmeyelim. Tamam, bitti. Geri dönüyoruz. Hey! Taş varmış, onu unuttum. Geçmişti galiba. Evet. Taşlarınızı geçmiş. Bak yeşiller düşecek. Oo. Burada aman dikkat, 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 dikkat. Çok güzel. Burada da var bir tane. Hayır, geri giderken ona değiyorsun.
Sen yapsana.
Sen de değmemiştin.
Benim yaptığım gibi.
Ha.
Ama ha.
Gördün mü? Baba biliyordu.
Bir daha yap. Bir daha iyi yap. Aynısını.
Geçebildik orayı. Bak mavi anahtar alma. Heh. Alma. Çok güzel. Şimdi alma. Evet. Önce yeşil alacağız arkadaşlar. Mavi alırsak. Harikasın sen. Ben burayı geçemezsin sanıyordum. Yapma. O aşağı insin önce. Çok erken davrandım Rüzgar. Nereye gidiyorsun?
Öyle yapmıştık.
Orayı yapmıştık. Kaç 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 kaç. Evet, çok güzel.
Gelmedi.
Taşları bize değmedi. Değmeden kurtulabildik. Biraz yavaş gidiyoruz. Çok dikkatli gidiyoruz bu sefer.
Gelmedi.
Kurtulduk. Aha, burası zor. Oraya atlarken şey yapabilir, değebilir. Kaç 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 kaç. Kafamıza düşebilir taşlar. Çok güzel, çok güzel. Hayır babası.
Onu yaymamış gelsin. Baba, şöyle yapayım mı? Yıldızları ayarken ama, ama yukarı çıkayım mı?
Yıldızları alırken yukarı mı çıkalım? Ha, geçebildim.
Dedim. Ay.
Sarı anahtarı da aldık. Aşağıya düştük. Nerenin kapısı açıldı? Ha, burası açıldı.
Ki.
Geçebileceğim mi?
Geçmeyeceğim.
<laughs> Hadi bakalım geçebileceğim mi? Çok merak ediyorum.
Böyle geçeceğim.
Rüzgarı izliyoruz arkadaşlar. Ben oynayınca sinirleniyor. Hadi bakalım ne yapacaksın Rüzgar. Oo, bravo.
Senin yaptığın hareket.
Hızlıca git. Çok hızlı bir şekilde. Çok güzel. Arkasına saklan. Bu tarafa gelmiyor. Kafanı değmesin. Çok güzel. Şimdi alabilecek misin oradan? Mavi arabanın üzerine çıkıp da al. Alabilirsin öyle belki. Zıpla o tarafa doğru. Zıplar aşkım o. Zıpla sen o tarafa doğru. Bak. Zor döndü Rüzgar, geçmeyi başardı. Ben geçemez sanıyordum ama geçti. O geliyor. Taşlar kafamıza gelmesin. Buradan atlaması da zor. İkisinin ortasından atlamanız gerekiyor. Dikenler var. Dikenlere değmeden geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Baba sen, sen onu öldür ve aşağıdan git ve ben ön kapıdan içeriye gireyim.
Ha. Tamam. Sen mi kapıdan çekeceksin?
Hı?
Ben buraya geçemiyorum ki daha.
Kaç kaç.
Koş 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 gelmesin.
Hayır. Am, Hmm, Oraya çıkman gerek yoktu.
Bak şimdi. Hadi bakayım inşallah. Ha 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 ha.
Hadi daha var.
Puh. Hemen iner inmez canavarlar geliyor. Çok hızlı koşman lazım. Çok hızlı koşman lazım. Çok hızlı koşman lazım. Çok hızlı koşman lazım. Değeceksin yavaş. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Çok güzeldi oğlum. Bak bu bölümü çok güzel oynadım. Aa lazer. Hem lazer diye ateş ediyor.
Sen ateş ediyor.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Değmesin. Kaç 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 kaç. Güzel, onu da halletmiş olduk. O da aradan çıkmış oldu. Hayır, hayır. Niye değiyorsun ona? Değme. Hayır, bir yıldız kaldı. Tamam, bir şey olmaz. Olsun.
O zaman.
Tamam, bir şey olmaz. Kalsın yukarıda yıldız. Bir yıldız da almamış olalım. Ateşlerimiz.
Ama bu su ben geçeyim.
Tamam, boss'ta sen oynasın. Ateş et bakayım. Ne kadar ateş edebiliyorsun?
Bir şey ateş ediyor.
Aa, bir canım yeri gitti. Bir canımız gitti orada. yetmiş ikinci bölüm.
Demedim.
Nasıl geri kaçtın? Hem, hem orada ateş ediyor, hem o var.
Sen
Hem yukarıda yaratık var.
en su tahtanın üstüne çıkman lazım.
Hay kafamı oradan bile değdi kafama. Ho. Ne oldu? Ha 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 hay. Kurtuldum senden. Ateş edesin. Zıplıyor. Hay yıldız aldım. Bekle. Koş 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 koş. Buradan bir de geri mi gideceğiz?
Evet.
Gelmiştim ben.
Hızlı gitmen lazım oda. Hızlı gitmen lazım odaya.
Tamam babacığım, hızlı gideceğim.
Tabii be. Baba, ben bir daha o videoyu izlemek istiyorum. Hmm, İki
Önce buraya halledeyim.
Üçüncüsü sadece.
Mina mesaj attı.
Evet.
Önce sarıyı al- alalım. Sıraya gidelim. Şimdi aşağıya.
Bak boş var diyecek.
Huu, geçebildim. Çok güzel geçtim burayı. Son bir mağara kaldı. Burayı da atlatabilirsek. üç tane. iki, üç tane. Ve hiç canımızı harcamadan burayı da geçmiş olduk.
Ben sayayım.
Hayır. Ta ağzımın eşek arısı soksun.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Tam konuştuktan sonra canımız gitti.
Aa, burada değilmiş.
yetmiş dördüncü bölüme gelmiş olduk.
Oradan yukarı babam yazsın işte.
Hua.
Bak ben sana demiştim.
Çok güzel geçtik burayı.
Boz.
Boss'a geldik arkadaşlar. Boss'a karşı oynuyoruz. Yavaş. Bu niye böyle zıplıyor? Yavaş yavaş geliyor. Boss bakalım zor olacak mı? Aa, kafasına düştü. Kap bu da budur. Evet, çok güzel oğlum. Taş düşür kafasına bir tane daha. Evet, çok güzel oğlum. Hemen diğer tarafa. Arkadaşlar boss'a geldik sonunda. Red Ball serisi bitmek üzere. Hemen geç kalma. Hemen diğer tarafa. Hadi. Çok güzel, son iki canı kaldı. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Altından geçmiş. Eski şarkı söylüyor. Bize ateş ediyor bak. Son bir tane. Son bir.
Son bir canını da almış olduk. Şimdi ne yapacağız? Ha, ateşe çek. Mermiler geldi, ateş edecekler. Hayır.
Baba ateş. Ha.
Ne oldu? Tekrar ateş edecek. Prenses kurtulmuş gibi oldu az önce. <laughs> Hata oldu oyunda.
Prenses kurtulmuş.
İyi. Kaç tane anahtar alacağız böyle?
Ama on.
on tane. Oha. Ve prensesimizle buluşuyor arkadaşlar.
Üç.